on beş gündür izlemeye doyamadığımız Türkçe şöleni muhteşem bir törenle vedaya hazırlanıyor. yüz on beş ülkeden yedi yüz öğrenci her gün evlerimize misafir olarak içimize coşku kattı.
Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.
Kendileri küçük ama hünerleri büyük öğrencileri zaman zaman alkışladık, zaman zamansa buğulu gözlerle izledik.
Yeni bir dünya kuruyorlardı.
İstanbul'daki final gecesinde muhteşem performanslarıyla jüri üyelerini bile kendilerine hayran bırakan öğrenciler Ankara'nın yolunu tuttular. on bin öğrenci arasından sıyrılarak dereceye girenler geniş katılımlı bir törenle ödüllerine kavuşacak.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla.
on üç dalda ödüllerin dağıtılacağı tören için Ankara'nın en büyük kapalı mekanı olan ASKİ Spor Salonu hazırlanıyor. Salonda hazırlıklar aralıksız sürüyor. En küçük detaylar defalarca gözden geçiriliyor. Bütün hazırlıklar ilk gününden bu yana beğeniyle takip edilen organizasyona yakışır bir tören için.
ASKİ Spor Salonu cumartesi günü yapılacak muhteşem bir programa hazırlanıyor. Şu anda salonda onlarca işçi var ve cumartesi günü yapılacak program için çalışıyorlar.
Zamanla yarışıyorsunuz. Yani yanlış bir şeyin dönüşü fazla olmuyor.
Ödül gecesine yerinde şahitlik etmek isteyenler davetiye peşine düşmüş durumda. Sadece beş bin üç yüz biletli davetlinin takip edeceği tören için talep patlaması yaşanıyor. Vatandaşlardan gelen yoğun taleplere cevap verilemiyor. Davetiye bulamayanlar eş, dost ve arkadaşlarını devreye sokmuş durumda.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya.
Kamuoyunun önde gelen isimleri cumartesi günü ASKİ Spor Salonu'nda olacak. Bakanlar, vekiller, bürokratlar, özel şirket temsilcileri, eğitimciler ve birçok üst düzey yönetici tören salonunda yerlerini alacak.
Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime. Aşkı dokudum kilime, anlıyor musun?